Herkese merhaba. Türkiye tarımı 100 yılda nereden nereye geldi? Bu bölümde bu soruya cevap vereceğiz. Yani bu bölümde Türkiye tarımının 100 yıllık tarihini konuşacağız. Peki 100 yıllık tarihi konuşurken nelerden konuşacağız? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çıktı piyasasına yönelik devlet hangi politikaları izledi 100 yıl boyunca buna bakacağız. Çıktı piyasasından kastım ne? Şu, örneğin buğday üretiyoruz, mısır üretiyoruz, ayçiçeği üretiyoruz, bunları satıyoruz. İşte bu tarımsal ürünlerin üretilip satıldığı piyasaya çıktı piyasası diyoruz. Bunun dışında girdi piyasasına yönelik devlet hangi politikaları izledi? Bunlardan bahsedeceğim. Peki girdi piyasasından kastım ne? Şu, tarımsal üretim yapmak için ilaç, tohum, gübre, traktör, alet, ekipman, bu girdilere ihtiyacımız var. İşte bu girdilerin oluşturduğu piyasaya da girdi piyasası deniliyor. Bu girdi piyasasına yönelik hangi politikalar izlendi? Bunlardan bahsedeceğim. Bunun dışında izlenen politikaların tarım sektörünü nasıl etkilediğini 100 yıllık makroekonomik verilerle ortaya koyacağım. Böylece Türkiye tarımının nereden nereye geldiğine dair genel bir çerçeve çizeceğim. Evet, o zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle çıktı piyasasına yönelik politikalarla başlayalım. Osmanlı döneminde tütün piyasasının bütün kararını veren bir reji şirketi vardı. Cumhuriyet kurulduktan sonra 1923'te reji şirketinin bütün mal varlığı, hak ve görevleri devlete geçti ve 1925'te tütün ve tütünle ilgili hizmetlerin devlet tarafından yürütülmesi kararlaştırıldı. Böylelikle tütün üretimi Türkiye'de ciddi anlamda gelişti ve 1925'te aşar vergisi kaldırıldı. Osmanlı döneminde köylülük üzerinde önemli bir yük olan aşar vergisi kaldırılmış oldu. Böylelikle çiftçiler, köylüler ürettikleri ürünleri piyasada serbest bir şekilde satma hakkını elde etmiş oldu. Bunun dışında yine Cumhuriyet'in başında şeker fabrikalarının kurulması için bir şeker kanunu çıkartıldı. 1932'de ise Buğday Koruma Kanunu çıkartıldı. Sümerbank'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3 Haziran 1933'te kabul edilen 2262 sayılı kanun ile 20 milyon lira sermaye ve Ankara merkezli olarak 1933'te kuruldu. 1938'de ise Toprak Mahsulleri Ofisi kuruldu. Cumhuriyet böylelikle aslında ilk aşamada şunu yapmış oldu. Şeker, buğday ve pamukla ilgili çıkardığı bu kararlarla 3 beyazı bu şekilde aslında garanti altına almaya çalıştı. Bunun dışında yine çıktı piyasasına yönelik yaptığı politikalar var. Biraz da yine onlara bakalım. Türkiye tarımı aslında liman merkezli ihracata yönelik bir tarım politikası izliyordu ve bundan dolayı da aslında deniz ticareti ön plandaydı. Ama Cumhuriyet kurulduktan sonra Cumhuriyet'in yaptığı ilk hamlelerden bir tanesi İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da üretilen buğdayı ve tahılı büyük şehir merkezlerine taşıyabilmek için demir yollarına ciddi bir anlamda yatırım yapması idi. Böylelikle aslında Cumhuriyet'in ilk amaçlarından bir tanesi çıktı piyasalarını geliştirebilmek için altyapı yatırımlarına, yol yatırımlarına ciddi bir anlamda önem vermiş oldu. Ve izlediği politikalarla aslında Cumhuriyet ilk başta buğdayın üretimini garanti altına almaya çalıştığını söylemiştim. Bunlardan bir tanesi Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kurulmasıydı. Bakın, Cumhuriyet'in ilk başlarında Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kurulmasıyla, yani 1938'de kurulmasıyla birlikte toprak mahsullerinin üretilen buğdayın neredeyse 1944 yılına kadar %30'una ulaşan bir alım oranına yaklaştığını görüyoruz ve Toprak Mahsulleri Ofisi'nin neredeyse Cumhuriyet boyunca önemli bir alıcı olduğunu burada izleyebiliyoruz. Aslında bu dalgalanmalar da Türkiye Cumhuriyeti'nin buğdayla ilgili ya da tarımla ilgili izlediği politikaların da bir anlamda yansıması olmuş oluyor. Bize bu grafik bir yandan da şunu göstermiş oluyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde çok uzun süreler buğday alımının devlet tarafından desteklendiğini bize göstermiş oluyor. Ve bunlar söylediğim gibi çıktı piyasasına yönelik uygulamalar, politikalar. Peki devlet girdi piyasasına yönelik hangi politikaları izledi? Biraz da bunlara bakacağız. Girdi piyasasındaki politikalar neden önemli? Çünkü eğer tarımda modern girdileri kullanırsanız verimliliği arttırabilirsiniz. Verimliliği arttırırsanız üretim miktarınız artar. Böylelikle gıda güvencenizi garanti altına alırsınız. Evet, devlet özellikle 1950'lerle birlikte bir traktörleşme hamlesi yapmış oldu. Özellikle Marshall yardımlarıyla başlayan bu süreç traktörleşme hamlesinin önünü açmış oldu ve böylelikle 1951'de 31.415 olan traktör sayısı 1980'de 953.292'ye, 2022'de de 1.526.769'a ulaşmış oldu. Yani Türkiye tarımında şu anda çok ciddi anlamda bir traktör kullanımının olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte modern tarımın olmazsa olmazlarından bir tanesi tarımsal ilaç kullanımının olmasıdır. Tarımsal ilaç kullanımına dair eleştiriler var. Bu şu anki konumuzun içeriğini oluşturmuyor. Bunu başka videolarda hem tartıştım hem de tartışmaya da devam edeceğim. Ama devlet tarımda nasıl bir politika izledi, girdi piyasasına yönelik nasıl bir politika izledi, bunu ortaya koymak için de bunu ifade edeceğim. Devlet özellikle tarım kimyasallarının yaygınlaşması için Bu pestisitlerin ham maddelerinin, etken maddelerinin ithalatında büyük kolaylıklar sağladı ve bu tarım kimyasallarının tarımda yaygınlaşması için elden geldiğince desteklemeler yaptı ciddi anlamda ve bunun sonucunda da 1972'de 30.971 ton olan pestisit kullanımı 2020'de 53.672 tona çıkmış oldu. Bununla birlikte tarımda verimliliği arttırmanın en önemli etkenlerinden bir tanesi gübre kullanımı, yani kimyasal gübre kullanımının arttırılmasıdır. Devlet bununla da ilgili önemli politikalar izledi. Özellikle de gübre fabrikaları kurdu. Bunlar tabii ki 2000'li yıllarda özelleştirildi. Bu konuya da biraz sonra gelmiş olacağım ve gübre kullanımı 1960'larda çok düşük miktarlardaydı ve devletin izlediği politikalarla birlikte 1981'de yaklaşık 3 milyon 500 bin tona, 2020'de de yaklaşık 7 milyon tona çıkmış oldu. Tarımsal üretimin olmazsa olmazlarından bir tanesi tabii ki tohum. Tohumun da kullanımının yaygınlaştırılması, daha yüksek verimli tohumların kullanımının çiftçiler arasında yaygınlaştırılmasında devlet yine öncülük etmiş oldu ve tohumluk fiyatları 1963 yılında çıkartılan 308 sayılı yasa gereği o dönemdeki Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanlığı tarafından belirlenmiştir. Devlet özellikle bu girdilerin çiftçiler arasında kullanımının yaygınlaşması için bunların daha düşük fiyatlardan çiftçiler tarafından alınmasını sağlamıştır. Destekleme politikaları izlemiştir, düşük faizli krediler vermiştir ve çeşitli politikalar izlemiştir. Temel amacı bu modern girdilerin çiftçiler arasında kullanımının yaygınlaşmasını sağlamaktır. Devlet hem çıktı piyasasına hem girdi piyasasına yönelik izlediği politikalarla tabii ki tarımı geliştirmeye çalıştı. Tarımsal alanları arttırmaya çalıştı çok uzun yıllar boyunca ve bunun da etkilerini görmüş oldu. Biraz da şimdi bu makroekonomik verilere bakmak istiyorum. Özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kurulması 1938'de, yine Toprak Mahsulleri Ofisi öncesinde Buğday Kanunu'nun çıkması buğday ekim alanlarının ciddi anlamda gelişmesini sağlamış oldu. Bununla birlikte tabii ki tarımda traktör ve diğer girdilerin kullanılması da ekim alanlarının genişlemesini sağlamış oldu. Çünkü bir öküzle sürebileceğiniz tarla miktarı belli, bir traktörle sürebileceğiniz tarla miktarı belli. Tabii ki traktörle sürebileceğiniz tarla miktarı kısa zamanda çok daha fazla olmuş oluyor. Bakın 1980'e kadar çok ciddi bir buğday alanında genişleme görmüş oluyoruz. Yani yaklaşık 2.7 milyon hektardan neredeyse 1980'de 8 milyon hektara yaklaştığını görüyoruz. Hatta ve hatta 2000'li yılların başında 9,5 milyon hektar civarına yaklaştığını görüyoruz. Ama 2000'li yıllara girdiğimizde Buğday ekim alanlarında çok sert bir daralmanın meydana geldiğini görüyoruz. Yaklaşık olarak hemen hemen 6,5 milyon hektarlara gerilediğini burada görmüş oluyoruz. Yani yaklaşık 2000'li yıllarda 2,5 ile 3 milyon hektar arasında buğday ekim alanlarında bir daralma meydana geldiğini görüyoruz. Evet, söylediğim gibi Cumhuriyet'in başında yapılan hamlelerden bir tanesi de şeker fabrikalarının oluşturulmasıydı. Şeker fabrikalarının oluşturulmasıyla birlikte devlet şeker alımında, şeker pancarı alımında çiftçilerin iyi fiyat elde edebileceği politikalar izlemiş oldu çok uzun süreler. Bu da tabii ki şeker pancarının ekim alanlarını ciddi anlamda genişletmiş oldu. 2000'li yılların başında neredeyse 400 bin hektarın üzerine çıktığını görüyoruz. Yani devlet izlediği politikayla şeker pancarı çiftçilerini memnun etmiş. Ancak 2000'li yıllara girdiğimizde şeker pancarında yine sert bir daralmanın yaşandığını görüyoruz. Çok keskin bir düşüş meydana gelmiş. Yine pamuk ekim alanına bakıyoruz. Özellikle Sümerbank'ın oluşturulması, tarımda modern girdilerinin kurulması hem çıktı piyasası açısından hem girdi piyasası açısından çiftçileri memnun edecek politikaların izlenmesi pamuk ekim alanlarını Cumhuriyet'in başından özellikle 1980'e kadar ciddi anlamda yükselttiğini görüyoruz. Ama 1980 ile birlikte hafiften bir daralmanın başladığını, ancak 2000 ile birlikte bu daralmanın daha da hızlandığını görmüş oluyoruz. Şimdi tütün ekim alanlarında da benzer bir durumu burada görmüş oluyoruz. Niye? Reji şirketine el konulmuş, tütünle ilgili bütün kararlar devlet tekeline geçmişti. Bu da tütün ekim alanlarının ciddi anlamda genişlemesini sağlamıştı. 2000'li yıllara kadar bakın tütün ekim alanlarında ciddi bir genişleme var. Yaklaşık 60 bin hektarlardan 250 bin hektar bandına dayanan bir alana çıkmış çok uzun bir sürede. Ancak 2000'li yıllara girdiğimizde tütünde de çok sert bir daralmanın ortaya çıktığını görüyoruz. Yine burada Türkiye'deki tarım alanları üzerinde de genel olarak konuştuktan sonra 1980 ve 2000'li yılların ne anlama geldiğini size burada bahsetmek istiyorum. O da şu demek aslında baktığımızda izlenen devletçi politikalarla, yani tarımın devlet tarafından desteklenmesiyle birlikte 1980'e kadar tarım alanlarında ciddi bir genişlemenin yaşandığını görüyoruz. Ama 1980 Türkiye için çok kritik bir yıl. Çünkü Türkiye'de neoliberal politikalara asker vesilesiyle 24 Ocak kararlarının asker vesilesiyle, yani asgari darbeyle uygulanmasının önü açılmış oldu. Böylelikle devlet tarımı artık desteklemeyecek noktaya geldi. Daha doğrusu Tarımı piyasa koşullarına bırakmaya başladı. Yani çiftçiyi koruyacak, tarımı koruyacak politikalar yerine tarımın piyasa koşullarında devam etmesini sağlayacak politikalar izlemiş oldu. Ve 1980'de başlayan bu neoliberal politikalar 2000'li yıllarda çok sert bir şekilde uygulandı ve bu da tabii ki tarım alanlarının ciddi anlamda daralmasına neden oldu. Örnek vermek gerekirse 1990 ile 2020'li yıllar arasında yaklaşık 4,5 milyon hektar tarım alanı tarım dışına çıktı. Bu 4,5 milyon hektar tarım alanının 3,5 milyon hektarı 2000'li yıllarda tarım dışına çıkmış oldu. Peki bu tarım alanlarındaki daralmanın kategori anlamında nasıl gerçekleştiğine bakacak olursak şunu görmüş oluyoruz. Bakın toplam tarım alanı 2000'li yıllarda ciddi anlamda daralıyor. Ancak bu ciddi daralma nereden kaynaklanıyor derseniz tahıl alanlarından kaynaklanıyor. En önemli tahılımız hangisi? Buğday. Buğdayda da nasıl bir daralmanın yaşandığını geçtiğimiz dakikalarda size aktarmıştım. Bununla birlikte nadasa bırakılan alanların da azaldığını görüyoruz. Artan bir alanımız var. O da meyve ile ilgili. Yani meyvecilik 2000'li yıllarda bir artışa neden olmuş oldu. Yani aslında bu da şunu anlatıyor bize. Tarım desteklenmedikçe klasik ürünlerden, gıda güvencemizi sağlayacak ürünlerden çiftçiler bir yandan vazgeçtiler, bir yandan da kendilerine para kazandıracak ihracata yönelik ürünlere yöneldiler. Ne ihraç edebiliyoruz? Meyve ihraç edebiliriz. Ondan dolayı da çiftçilerin bir kısmı meyveciliğe yönelmiş oldu ve meyvecilik alanlarının da arttığını bu süreçte görmüş oluyoruz. Yani ama tahıllarda çok ciddi anlamda bir daralmanın yaşandığını görmüş oluyoruz. Bununla birlikte bu neoliberal politikaların tarıma nasıl etkilediğini görmeye kalktığımızda şunu anlamış oluyoruz. Bakın 1923'ten günümüze kadar tarımın istihdam içerisindeki payının sert bir şekilde daraldığını görüyoruz. Aslında gelişme ve kalkınma yaşandıkça tarımdaki istihdam oranının düşmesi beklenen bir şeydir. Ancak burada beklenen diğer şey de şudur. Tarımdan kopan kitlenin sanayi tarafından emilmesi beklenir. Ancak biz grafikte şunu görmüş oluyoruz. Özellikle 2000'li yıllarda da çok daralma görünüyor sert bir şekilde. Bu tarımdan kopan kesimin sanayi tarafından çok da emilemediğini, yani yaklaşık %18'lerde olan sanayi 2000'lerde 2021'e geldiğimizde 25 bandına yaklaşmış. Ancak hizmetler sektörüne baktığımızda yaklaşık 2000'li yılların başında %40'larda iken neredeyse 2021'de %55 bandına çıkmış. Yani bize bu şunu söylüyor. Genel olarak tarımdan kopan kitleler sanayiye değil hizmet sektörüne yönelmiş. Yani hizmet sektörü tarafından emilmiş, bize bunu anlatıyor. Şimdi 2000'li yıllarda bu yaşanırken bir rakam da bize şunu söylemiş oluyor. 1923'te tarımda 4 milyon 525 bin kişi istihdam ediliyormuş. 1990'a geldiğimizde bu sayı 9 milyon 212 bin kişiye çıkmış. Ancak 2021'e geldiğimizde 4 milyon 949 bin kişiye gerilemiş. Yani tarımda uygulanan neoliberal politikalar devletin tarımı piyasaya terk etmesi tarımı neredeyse yani istihdam edilen kişi sayısını Cumhuriyet'in başına döndürmüş. Yani bize bu durum iki şekilde şunu anlatıyor. Bir, tarımdan kitleler ciddi anlamda kopmuş ve kopan kesimler de geride bıraktıkları tarım alanlarını koruyamamış. Yani arazilerini satarak tarımdan kopmuşlar. Çünkü tarımdan kopabilirsiniz. Başka sektöre yönelebilirsiniz. Ama bu geride bıraktığınız araziler ne oldu? Buna bir cevap vermemiz gerekiyor. Tarımda kalmamış. Eğer tarımda kalmış olsaydı biz şunu görmüş olacaktık. Yani bu tarım alanları, toplam tarım alanı ciddi şekilde daralmamış olacaktı. Yani biz bu tarım alanlarında yine tarımsal üretim yapmaya, modern girdilerle daha az insanla yine üretim yapmaya devam edebilirdik ama edememişiz. Bunlar da tarım dışına çıkmış. Yani neoliberal politikalar bize iki şey göstermiş. Daha doğrusu neoliberal politikalar tarımda iki şeye sebebiyet vermiş temel olarak. Bir, tarımdan çok ciddi anlamda kitleleri kopartmış. İki, tarım alanlarının da tarım dışına çıkmasına neden olmuş. Temel olarak bunu söylemek zorundayız. Yine tabii ki makroekonomik göstergelerden önemli olanlardan bir tanesi de ticaret. Yani tarım ticareti nasıl gelişti? Bakın 1969'da tarımsal ihracat ithalatın önünde. Bu fark 1980'e doğru açılıyor. Yani bizim tarımda açık verme gibi bir durumumuz yok ticaretinde. Ama 2000'li yıllara geldiğimizde, yaklaştığımızda tarımsal ithalat ihracatı çok ciddi bir şekilde geçiyor. Onun önüne geçiyor. Yani neoliberal politikalar tarımsal arazilerin yok olmasına neden olduğu için, tarımdan çok ciddi kitleleri kopardığı için Türkiye artık tarımsal üretim yaparken bir yandan da tarımsal ürün ithal etmek zorunda kalmış oluyor. Tabii ki burayla ilgili başka tartışmalar da dönüyor. İşte sanayinin ihtiyaç duyduğu ürünler var, biz bunları da ithal etmek zorundayız gibi bir argüman da sunuluyor. Ama bu da çok ciddi şekilde tartışmaya açık. Yani sonuç olarak biz şunu söyleyebiliriz. TÜRKİYE TARIMININ 100 YILI ile ilgili devlet tarımı destekleyerek, yani 1980 yılına kadar tarımda kamucu politikalar izleyerek tarımı geliştirmiştir.
Ancak devletin tarımı piyasa koşullarına bırakması, yani 1980 sonrasında tarımda neoliberal politikaların ortaya çıkması tarıma ciddi anlamda zarar vermiştir. Bu bölümde Türkiye tarımının 100 yılını kısaca sizlere özetlemeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.